Haliliye Belediyesine ek bütçe teklifi meclis üyelerinin oy birliğiyle komisyona havale edildi.
Haliliye Belediyesi 2022 yılı Ağustos ayı 1. Birleşim Meclis Toplantısı Belediye Başkanı Mehmet Can Polat ve meclis üyelerinin katılımıyla Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi Meclis Salonu'nda gerçekleşti.
Devam ediyoruz. Bu doğrultuda vermiş olduğunuz desteklerden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz.
Aktif istihdam, pasif istihdam politikaları nedir? Bu istihdam programları çerçevesinde engelli ve kadınların
Meclis üyelerimiz ilgili önergenin Gençlik Komisyonu, Spor Komisyonu, Sosyal Hizmetler Komisyonu, Sağlık ve Çevre
hususunda neler yapılabilir önergesinin Ensar ve Macir İlişkiler Komisyonu
Yoklama ve açılış konuşmalarının yapılmasının ardından 2022 yılı tahmini gelir gider bütçesi 393 milyon 120 bin lira olarak belirlenen Haliliye Belediyesi'ne ilave yatırımlar nedeniyle 339 milyon 800 bin lira ek bütçe teklifi mecliste masaya yatırılarak görüşüldü.
Belediyemizi gelecek yarınlara taşımak adına gerek 20 yıllık gerek 50 yıllık planlar yaparaktan bu şekilde hareket etmeye gayret ediyoruz. Bu doğrultuda da Haliliye Belediyesi olarak geçtiğimiz günlerde almış olduğumuz karar gereği
Teklif meclis üyelerinin oy birliğiyle Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
diye bir karar almıştık. Bu doğrultu çerçevesi içerisinde meclisimizden ilgili yetkilerimizi de alaraktan iş ve işlemlere başlamıştık. Yaklaşık 130 milyon değerinde irili ufaklı çöp araçları, ticari araçlar, ekskavatör dahil olmak üzere, konkasör dahil olmak üzere bilimum birçok muhteviyatıyla birlikte 130 milyonluk yaklaşık bir yatırım yaparaktan İller Bankası destekli, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı destekli Haliliye Belediyesi'nin geleceği anlamında Haliliye Belediyesi'nin envanterine 130 milyon civarında bir iş makinası ve çöp araçlarını katmış bulunmaktayız. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İş ve işlemlerini bitirdik çok şükür.
engelli ve kadınların.
Meclis üyelerimiz ilgili önergenin